Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. Ekran görüntümde de gördüğünüz gibi W B C Dünya Ağır Siklet Boks Şampiyonu Britanyalı yenilgisiz süperstar Tyson The Gypsy King Fury muhtemel Nisan sonunda W B O, W B A ve I B F Ağır Siklet Şampiyonluk kemerlerinin sahibi Oleksandr Usyk'le yapacağı tartışmasız ağır siklet dünya şampiyonluk karşılaşmasıyla ilgili açıklamalarda bulundu. Bu haberin detaylarını sizlere aktaracağım. Ben haberi sabah erken saatlerde web sayfamızda paylaşmıştım. E, videoyu da e, web sayfamıza ekledim. E, detayları e, incelemek isteyen arkadaşlar oradan detaylara da bakabilecekler. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz hafta sonu Arthur Beterbiev ve Anthony Yarde hafif ağır siklet ünvan karşılaşması sahnelendi İngiltere'de. Ve bu karşılaşmayı Tyson Fury iki oğlu Derek Chisora ve Bob Arum da yakından izleyen isimler arasındaydı. E, ve Tyson Fury orada Talksport'a e, bazı açıklamalarda bulundu. Bu açıklamaların detaylarını sizlere aktaracağım ama önce kısa bir bilgilendirme yapmak istedim. Arkadaşlar, çok hızlı bir hayatım var. Yani tıpkı bir e, MiG otuz beş yapımı bir e, Rus savaş uçağının ses hızının üstünde uçtuğunu düşünün. Kendimi ona benzetiyorum. Bu tür şeyleri söylemek beni de gerçekten çok motive ediyor. Belki birçoğunuza aptalca gelebilir ama Lennox Lewis'in bir sözü var. Karşılaşmalara çıkmadan önce kesinlikle Bruce Lee'yi izliyorum. Çünkü bu beni çok iyi bir şekilde motive ediyor diyordu. Yani belki birçoğunuza göre aptalca veya çocukça gelebilir ama kendinizi böyle motive eden şeyler bulursanız bunlar inanın bana gün içerisinde size ekstra bir güç veriyor. Ee, bunun da buradan bilgisini vermek istedim. Çünkü ben kendimi böyle hissediyorum. Ses hızının altına asla inmemem lazım değerli arkadaşlar. Düşürürler. Hemen haberin detayına e, ben geçmek istiyorum. Tyson Fury para neredeyse ben oradayım dedi. E, W B C Dünya Ağır Siklet Boks Şampiyonu Fury'nin geçen cumartesi gecesi yaptığı açıklaması Usyk'le Nisan'da planlanan mega maçın İngiltere Wembley Arena'da sahnelenme seçeneğini ortadan kaldırdı dedi. Bunu şundan dolayı söylüyor değerli arkadaşlar. Çünkü ben paraya gidiyorum diyor. Birazdan Bob Arum'un açıklamalarıyla örtüşecek. Bob Arum da açıklamasında dedi ki yani biz dedi şimdi maçı İngiltere'de yapmayı planlıyoruz ama dedi yani Suudi Arabistan'daki miktarla dedi biz asla dedi rekabet edemeyiz dedi. Haber ondan dolayı diyor Wembley seçeneği aradan e, çıktı. Bu karşılaşma Orta Doğu'da e, olacaktır diye. Britanyalı yenilgisiz süperstar Tyson The Gypsy King Fury daha önce yapmış olduğu açıklamalarında paranın kendisi için önemli olmadığını sıklıkla söylemişti. Ancak Fury bu düşüncesini değiştirmiş görünüyor dedi haberde.
Fury tartışmasız şampiyonluk maçında mümkün olan en yüksek miktarı almaya yöneldi. Fury'nin bu açıklamalarını duyduktan sonra Ukraynalı bir başka yenilgisiz süperstar Oleksandr Usyk'le yapacağı tartışmasız ağır siklet dünya şampiyonluk maçının Suudi Arabistan'da sahneleneceğini anlıyoruz dedi haberde. Eğer Suudi Arabistan'ın kesenin ağzını açıp cömertçe bir ödeme yapması Fury'nin bu maça çıkma isteğini de körükleyecektir dedi haberde. Yazar G G, yani ben de son dönemlerde Fury hakkında yaptığım sert eleştiriler ve sürekli aynı şeyleri tekrarlamaktan gerçekten memnuniyet duymuyorum arkadaşlar. Bununla ilgili de dış basından yine bir haberi sizlere aktarıyorum. Dış basında Tyson Fury'nin bu durumuyla ilgili şöyle bir açıklama yapıldı. İnsan bunu söylemekten nefret ediyor ama Fury altın bir paraşüt misali emeklilik yıllarına yumuşak bir iniş yapmasına yardımcı olacak yeşil şeyler uğruna sadık hayranlarını bir çırpıda nasıl terk edebildiğini görmek biraz zavallıca oldu dedi haberde, ağır bir kontra. Kısa bir süre önce Usyk'le açıklamasında Fury, sen bokstaki büyüklükten bahsediyorsun, aynı zamanda bana çok verin diyorsun. E, boksta büyüklük parayla olmaz, büyüklük muzaffer yoldan gelir demişti. Hiç para ödülü olmadan dahi seninle boks yapmaya hazır olduğumu söyledim demişti. Oleksandr Usyk, şuraya da bir nokta koyayım. Şimdi çelişiyor arkadaşlar, hep diyor Oleksandr Usyk'le hiç Oleksandr Usyk'le ilgili hiç olumsuz haber söylemediğim konuşuluyor. Ben burada Oleksandr Usyk'e de bir kontra göndermek istiyorum. Şimdi Tyson Fury bunu açıkça söylüyor. Para nerede ben oradayım diyor. Şimdi Oleksandr Usyk de ben seninle parasız da e, dövüşebilirim diyor. Ama İngiltere seçeneğinde anlaşamıyorlar arkadaşlar. Bilmiyorum ifade edebiliyor muyum? Çünkü İngiliz hayranları bu karşılaşmanın İngiltere'de olmasını çok istiyor. Ben de istiyorum. Birazdan haberde göreceksiniz. Biliyorsunuz Anthony Joshua Suudi Arabistan'da maça çıktı. Biz o karşılaşmayı izleyemedik. Çünkü Suudi Arabistan bu yayınlara müdahale ediyor. Yayın hakkına sahibi oluyor ve Kuzey Afrika ülkeleri, Orta Doğu ki buna Türkiye'de dahil bu karşılaşmanın izlenmesine izin vermediler. Ben de bu karşılaşmanın elbette İngiltere'de olmasını istiyorum. O ambiyans orada olmasak da ekranlardan oradaki o atmosferi yaşamak istiyorum. Tüylerim yine diken diken oldu. Ama buna da Oleksandr Usyk hayır diyor. Neden? Paylaşımlardan dolayı. Şimdi Oleksandr Usyk az mı? Yani şimdi hepsini eleştiriyorum ben. Yeri geldiği zaman hepsi kontrayı hak ediyor arkadaşlar. Yani Oleksandr Usyk'in de açıklamaları çelişiyor. Bilmiyorum anlatabiliyor muyum? Ee, ayrıca Usyk ve ekibinin mega maçın olası Suudi Arabistan'da sahnelenmesi durumunda Suudi yetkililerle kendilerini memnun eden bir miktarda anlaştıklarını Fury'nin menajeri Bob Arum geçen hafta zaten bize bildirmişti.
Tyson Fury açıklamasında ben paraya gidiyorum dedi. Yaptığım şey budur. Oraya gideceğim e, ve birkaç papel uğruna beynimi patlattıracağım. E, bu durumda artık eski ödül dövüşleri oyunu saplantısına dönüşüyor. İşte bu nedenle çıkıp gitmesi zor dedi. Yani Tyson bunu artık kendine bir saplantı haline getirmiş, onu söyledi. Ben bir ödül dövüşçüsüyüm. Paranın olduğu her yere giderim. Suudi Arabistan, Hong Kong veya Derek Chisora'nın arka bahçesi benim için hiç fark etmez dedi Tyson Fury. Şuraya eklemedim ben ona. Haber değeri olan şeyleri aktarıyorum. Ee, Alexander Usyk'in bu göbek açıklaması yine soruldu. Ee, işte sıra sende göbek gibi e, paylaşımları vardı. Bizim web sayfamızda da var. Bu soruldu Tyson Fury'ye. Yani dedi bu karşılaşmayla ilgili henüz dedi tarih, mekan dedi daha belli olmadığı için çok fazla dedi konuşmak istemiyorum. Ben dedi koca bir göbeğim. Ee, bu koca göbek de dedi tavşan yer. O tavşanı yiyeceğim dedi. Bunlar güzel mi? Tabii ki güzel. Yani ben bu trash talk'ları gerçekten çok seviyorum. Susmaları asıl beni e, tedirgin eden şey değerli arkadaşlar. Onun da buradan bilgisini verelim. Tabii bu arada birazdan Tommy Fury ile ilgili de kısa bir şeyler söylemek istiyorum haberimizin sonunda. Tyson Fury para neredeyse ben oradayım dedi. Fury'nin Amerikalı menajeri Bob Arum'un anlattıklarına göre Fury ve Usyk tartışmasız şampiyonluk maçının Orta Doğu'da sahneleneceğini anlıyoruz. Çünkü biz orayla dedi yani bir rekabet içinde olamayız dedi Bob Arum. Arum mega maçın Suudi Arabistan'da olacağı konusunda çok iyimser görünüyor. Bu durum da Britanyalı boks hayranlarını hiç memnun etmeyecek dedi haberde. Britanyalı hayranlar memnun olmayacak. Britanyalı hayranlar Fury ve Usyk arasındaki tartışmasız şampiyonluk maçını herhangi bir P P V yani öde izle ücreti veya Suudi Arabistan'a seyahat parası ödemeden Wembley Arena'da izlemeyi ümit ediyorlardı. Maçın Suudi Arabistan'da sahnelenmesi birçok hayran için bunu imkansız yapmayacaktır belki ama oldukça zorlaştıracaktır dedi haberde. Yazar G G de yani ben mega maçın Suudi Arabistan'da sahnelenmesini ben istemiyorum şahsen. Çünkü Suudiler daha önce yapılan büyük maçların, buna Bivol da dahil, Kuzey Afrika ve Orta Doğu ülkelerinde ki buna Türkiye'de dahil yayınlanmasına izin vermemişlerdi. Yine vermeyecekler. Biliyorsunuz D A Z N'la da şu anda şey bozuldu. Yani o eski abonelik sistemleri bozuldu. Hayranlar tepkili dolayısıyla. Evet, ben hemen şuradan başlamak istiyorum. Şimdi İngiliz hayranlar şunu bekliyordu. Çünkü Tyson Fury bunu söyledi. Dedi ki ben bu İngiliz hayranlara, bunu Anthony Joshua için de söyledi. Alexander Usyk maçıyla ilgili de söyledi. Bedava çıkacağım dedi. Bedava devlet televizyonlarından dedi bu karşılaşma yayınlanacak. P P V falan da olmayacak. Bilet ücretleri de bedava diye böyle bir Tyson Fury bu şekilde açıklamalarda bulundu. E şimdi insanlar bekliyor. Daha doğrusu İnsanlar bu karşılaşmayı canlı izlemek istiyor arkadaşlar. Bakın ben daha önce de söyledim. İngilizler sever bu tür şamatayı. Yani Tyson Fury oraya arenanın güvenlik görevlisiyle bile çıksa İngilizler o maça akın eder arkadaşlar. Bunlar Bu tür sosyal aktiviteleri kaçırmıyorlar. E, imkan da var. E, dolayısıyla güzel bir ortam oluyor ve bu atmosferi İngiltere'de yaşamak istiyor E, İngiliz boks hayranları. Ben de şahsen bu karşılaşmanın orada olmasını istiyorum ama bu da işte şimdi Oleksandr Usyk'e geliyor. Oleksandr Usyk bunu kabul etmiyor arkadaşlar. Yani kırk altmış, otuz yetmiş gibi. Ha şimdi birçoğunuz diyecek ki ya niye kabul etsin? Ya niye kabul etsin de etmesin de o zaman çıkıp da ben parasız da dövüşürüm demeyecek. Tyson Fury ile aynı şeylere geliyor konuştuğu şeyler. Yani beni ne kadar aldıkları da inanın yakından bile ilgilendirmiyor. Ben sadece bu karşılaşmanın olmasını istiyorum değerli arkadaşlar. Onun da böyle bilgisini vermiş olalım. Tabii bu arada Tommy Fury ile Jake Paul karşılaşması olacak. O da Suudi Arabistan'da karşılaşacak, karşılaşma sahnelenecek. Bununla ilgili Tyson Fury'nin açıklaması vardı. Dedi ki eğer dedi bu adama yenilirse Suudi Arabistan'da kalsın, eve hiç gelmesin diye sert bir açıklamada bulunmuştu. Tabii ben bu karşılaşmayla ilgili de hemen şunu söyleyeyim. Tyson Fury'nin yarım kardeşi, yarım diyorum ben çünkü anneleri farklı. Babaları bir. Dolayısıyla çocuğun üstüne çok fazla bir baskı var. Yani illa kazanacaksın, yapacaksın. Hani vardır ya bir tabir böyle üvey evlat. Aslında üvey de değil çocuk ama böyle çok aşırı bir gereksiz baskı kuruyorlar. Bu karşılaşma da bana göre ortada bir karşılaşma. Ama ben bir tık Jake Paul'ü daha başarılı görüyorum. Jake Paul o karşılaşmayı alacaktır diyorum. Lütfen Fury ailesiyle bu derdin devan nedir diye lütfen sormayın. Ben sadece arkadaşlar haberi olduğu gibi aktarıyorum. Sonuçta ben de bir boks hayranıyım. Ben de kendi düşüncelerimi sonuna söylemek istiyorum. Bunu zaten daha önce de ben dile getirmiştim. Ortada bir karşılaşma. Bu karşılaşmayı görmeyi çok istiyorum. Özellikle de bizim ülkemizde Jake Paul'e karşı böyle bir e, bir hoşnutsuzluk var. Bu da neden var ben de bilmiyorum. Çünkü Canelo Alvarez, Mike Tyson ki önemli isimlerin başında, Lennox Lewis de dahil buna. Yani bu çocuk e, boksa çok ekstra kitleleri taşıyor arkadaşlar. Yani bu çok çok önemli bir şey. Özellikle de Canelo Alvarez bu durumdan son derece memnun. E, popüler birisi e, ve bu karşılaşmadan her ikisi de gerçekten yani çok yüksek miktarda para alacaklar. Hatta Jake Paul şöyle bir e, video paylaştı, onu da gördüm ben. Tommy Fury'nin resmini seviyordu. İşte e, canımsın, işte annen çok üzülecek e, ama dedi e, önemli değil, çok büyük para kazanacaksın, sana söz veriyorum diye. Hani çünkü bu çocuk bunu yapıyor, bunun kitlesi bu tür şeyleri seviyor. O nedenle bana göre geçerli bir çocuk. E, boksa e, çok ekstra bir ivme kazandırdığını düşünüyorum ben. Bu karşılaşmada zaten çok uzun bir süredir konuşuldu. E, ama bu karşılaşma gösteri maçı değil. sekiz roundluk cruiserweight karşılaşması. E, değerli arkadaşlar, onun da bilgisini verelim. Bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle diyorum. E, esen kalın.